Hanımefendi bakın. Lütfen kabalık olarak algılamayın ama buraya her gelişinizde ben zor durumda kalıyorum.
Sen şimdi lütfen deyince kibar olduğunu falan mı düşünüyorsun acaba? Hı?
Erkut Bey'in kesin talimatı var. Zorluk çıkarmadan gidin lütfen. Gonca Hanım, hoş geldiniz.
Ben mi?
E sen tabii. Ne sandın Gonca Hanım?
Sizin için ne dualar ettik bir bilseniz, iyileşip tekrar aramıza dönmeniz için. Ama iyi gördüm sizi maşallah. Gelmiş geçmiş olsun.
E, nasıl anlamadım?
Sen şimdi bırak nasıl falan. Hadi gel içeri girelim de. Ha bu arada içeriye hemen iki kahve gönder. Lütfen.
O kız beni nereden tanıyor Asuman?
Anlatacağım. Her şeyi teker teker anlatacağım, merak etme. Şimdi sen iyice bir odaya göz gezdir bakayım. Şöyle bir iyice odaklan. Ne oldu? Bir şeyler hatırlayabildin mi?
<clears throat> Yok.
Gonca, burası senin odan.
Nasıl yani?
Bak, sen böyle masanın başına kurulurdun. Böyle güzel güzel giyinmiş bir şekilde. Ondan sonra milyonluk kararların altına sen imzanı atardın.
Milyonluk mu? Ben.
Evet sen.
Asuman dalga mı geçiyorsun Allah aşkına ya?
Bak Gonca, ben sana sadece eskiyi hatırlatmaya çalışıyorum, anladın mı?
Ya Asuman ben o milyonluk sözleşmeleri anca böyle işte masanın tozunu falan alırken tutuyorumdur. Daha önce buranın temizlik işlerinden mi sorumluydum? Ya ne oldu? Neden gülüyorsun?
Ya yemin ederim var ya daraldım artık, sinirlerim bozuldu ya. Gonca. Bak tamam, sen hizmetçiydin ama eskiden hizmetçiydin. Artık buranın sahibisin, anladın mı? Bu şirket senin.
Nasıl yani? Şimdi senin bu söylediklerinin hepsi doğru mu?
Evet doğru, bu şirket senin. Ya görmedin mi kadın seni görünce resmen kırmızı halı serecekti az kalsın. Ya daha ne diyeyim ben sana? Ufacık bir şey bile aklına gelmedi mi? Ha, hadi biraz zorla kendini, hadi.
Goncacığım bak, eğer hatırlarsan çektiğimiz bütün çile sona erecek. Allah aşkına artık zorla kendini de hatırla lütfen.
Yani geçmişe dair hiçbir şey yok aklımda. Ne yapayım Asuman?
Sen gelsene şöyle.
Ne oluyor, ne yapıyorsun?
Gel. Otur şuraya. Bak Gonca, bu şirket senin, tamam mı? Artık şu etrafına bir bak, ne bileyim masaya göz gezdir, bir odaya göz gezdir. Odaklan bir ya. Burası senin, hatırla artık yeter. Gonca ne oldu? Bir şey mi hatırladın yoksa?
Ee, şey... Böyle parça parça hayal meyal bir şeyler geliyor mu toparlayamıyorum Asuman.
E, tamam tamam işte. O da bir şey. Yani sonuçta göz önüne bir şeyler gelmiş. Yani bir şeyleri hatırlayabilirsin değil mi? Birazcık daha zorla kendini ne olur bak. Ne bileyim buraları karıştır. İşte masaya odaklan, odaya odaklan. Hadi hatırlamaya çalış artık. Lütfen yeter.
Yok olmuyor, yapamıyorum işte.
Goncacığım bak. Diyorsun ya gözümün önüne bir şeyler geldi diye. Hadi biraz daha zorla kendini. Belki hatırlarsın ha. Hadi lütfen artık lütfen.
Asuman yeter. Lütfen olmuyor dedim işte, gelme üstüme ya.